Dostlar iyi akşamlar. Başkanın yeni meşhur eşkıya kebabı, VIP işkembeci çorbacı Metin. Hayırlı akşamlarınız olsun, bereketli iftarlarınız olsun, sağlıkla, sıhhatle gönlünüz dolsun. Biz 7/24 hizmetteyiz. Kuzumuz iftara hazır. Tüm dostları saygıyla bekliyoruz.
Suyunu alayım mı?
5 dakika sonra. Bu sırtı bir kızarsın siz var ya.
Böyle de bir kendimizi çekelim.
Buralara doğru şey yap.
Evet, kuzumuz burada.
Yeni attıklarını oraya koy. Ateş oraya topla şimdi orada.